Kovboy partisine hazırlanacağız. Bu arada ilaçtan dolayı böyle robot gibi gözüküyor olabilirim. Kombinimiz için çok heyecanlıyım. Alt olarak şöyle iki farklı seçeneğimiz var. Benim gönlüm sanırım bundan yana. Yani dünyanın en tatlı eteği falan olabilir. Tek bir sorunumuz var. Arkası çok kısa. Gerçekten gülemiyorum. Hani şu an böyle suratsız gibi çıkıyorum ya, sinir oluyorum kendime. Tişörte fondöten bulaştırmadan geldim. Böyle biraz salaş dursun istiyorum. Bu şekilde sevdim. Ve en önemli parçalarımızdan. Nasıl duracak? Kovboy kombinleri genelde karışık olur ya. Ben normalde de çok karışık parçalar giyebilen bir insan değilim. Sade ama şık bir kovboy olacağım. Bunu da şöyle bulaştırmadan. Pek mümkün gözükmüyor ama. Bu kombine böyle dalgalı bir saç yakışır dedim. Tam olarak kovboy şapkasının altında hayal ettiğim o dolgunluk bu. Şunu takacağım ve bunu. Ya bunlar da çok ötüyor. O yüzden bir emin olamadım. Ve star parçalarımızdan biri. Kovboy çizmelerde özellikle süet kumaş seviyorum. Evet, yani tam olarak hayalimdeki gibi oldu diyebilirim. O zaman ben kaçıyorum.
Hayal ettiğimden daha güzel olmuş, biliyor musun?
Sen busun.
Ben
Burcu Çakmak budur.